Varol Çadır'dan merhaba. Herkese hayırlı işler dileriz. Yozgat Sorgun on ikiye yirmi dört metre depo çadırımızın montajını tamamladık. Müşterimiz Mehmet Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Yani yükseklik iki, orta yükseklik altı metre. Abi hayırlı olsun tekrar.
Sağ olasın, olasın.
Aynı zamanda çadırımız ileride hayvancılık yapısı olarak kullanılacağı için pencereleri koyduk ama açmadık. Ee, dönüşüm zamanında mahya bacaları havalandırma için açtık. Sert zemin olduğu zaman toprak zeminlere de çadır kurmakta büyük problemler yaşanmaz. Sıkıntı olmaz. Kapımız üç metre otuz santim yüksekliğinde, iki yetmiş beş uzunluğunda, genişliğinde. Kapı olarak istenirse, e, sürgülü kapılar da yapılabilmektedir. Abi tekrar hayırlı olsun Mehmet abim.
Allah razı olsun.
Cümlemizden abi.